Merhaba. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Teşekkür ederim. Merhaba. Merhaba. Merhaba.
Sayın Genel Başkanım hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz? Eylül. Sağ olun. Merhaba. Nasılsın? İyi misin?
Sen nasılsın, iyi misin?
İyiyim anne. İyiyim.
Çok şükür, çok şükür. Sen iyi olursan biz iyi oluruz.
Sağ ol. Hep beraber iyi olacağız inşallah.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Ne yapıyorsunuz? İyisiniz. Sağ olun. Günaydın.
Başkanım Nasıl?
Nasılsınız? Günaydın arkadaşlar. Kolay gelsin.
Ya annem sizi çok görmek istiyor. Kalp hastası gelemedi.
Selam söyle, ellerinden öperim.
Yani annem dedi Hatice.
İsmi ne? Hadi ellerinden öperim Hatice teyze.
Teşekkürler efendim.
Çağan senin oğlan mı? Ha.
Sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyor. Bu pazar sabahında coşkuyla teşekkür ediyoruz sevgili izleyiciler. İyi ki bizimlesiniz.
Burası batı demeden.
Sayın Bahar Ünlü'yü davet ediyorum. Ve sizleri çok bekletmeden sözü Osmaniye İl Başkanımıza bırakıyorum.
Dedi ve huzurlarınızda geldi bütün
Genel Başkanımız Özgür Özel sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyor. Göstermiş olduğunuz coşkuya teşekkür ediyorum.
Başımızın değer günü, çok kıymetli kadın kollarımız, gençlik kollarımız, Osmaniye'nin, Düziçi'nin güzel insanları, hepiniz hoş geldiniz. Yapan arkadaşlar Osmaniye'ye bile sabahleyin giderim. Dediler ki Ramazan mübarek gün, pazar günü, orası Düziçi mi, gidin görün dedim. Gidin görün. Müthiş gayret ettik. 2014'te olmadı. Israr ettik, ısrar ettik. Defalarca geldim biliyorsunuz. Ne kazanacağız değil mi? Ben bir halk ekmek ürettiriyor, ucuza satıyor. Kaça satıyorsun başkanım?
3 liraya satıyoruz genelde.
3 liraya ekmek satıyor halk ekmekte.
Allah'ın izniyle böyle şey olmaz, hepsini atacağım dedi. Şimdi 1 milyon öğretmen var. Bu 1 milyon öğretmen söz verilmesine rağmen mülakata sokuluyor. Mülakat kaldırılmadı. Yapıyoruz. Yarbaşı Belediye Başkan adayı. Öyle başka Cumhuriyet Halk Partili falan yok. Sen ampule gideceksin. Tayyip Bey'in logosunun altına gireceksin. Sonra ben de eski CHP'liyim. Yok öyle ama. Oylar Atatürk'ün partisine.
Sayın Genel Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel, basın mensuplarına, siz sevgili Düziçililere yürekten teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız, iyi ki bizimlesiniz. Yolumuz açık.
Gel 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 işçim gel, haklarını gel.